Merhabalar, bu gördüğünüz Yahudi kulağı mantarı. Evet. Her şeyi dinleyen Yahudilerden esinlenerek bu ismi almış. Ama bir derde şifa bir mantar. Çiğ yenilebilen mantar, 25 çeşit kanserde kullanılıyor. Görüntüsü aynı kulak gibidir şöyle. Sulu bir mantar. Çiğ yenilebiliyor. Çorbalarda çok kullanıyorlar. Japon ve Çin mutfağında çok ünlü bir mantar türü. Kanı temizliyor, böbrekleri süzüyor, cinsel isteği arttırıyor. Yani bin bir derde deva gerçekten de yani. Bayağı da bol şu anda. Yağmurdan sonra mürver ağacı yapraklarıyla beraber şöyle oluyor. Şu gördüğünüz tabi bu çiğ yenilebildiği için lezzetli bir mantar.